Uzun yaz tatilinin neredeyse sonuna geldik. Okul zamanı yaklaşıyor, rutinler başlıyor. Yemek, uyku, ekran süresi gibi düzenleri bozulan çocukları okula adapte etmek için bugünlerden hazırlıklara başlamak gerekiyor. Alışkanlıkları geri kazanmanın en kolay yolu kademeli düzenleme. İşte uzmanların o formülü.
Birinci sınıfa başlayacak, haftaya pazartesi günü okullarımız açılıyor.
Çok az bir zaman kaldı. Bakın zil çalacak, bu sıralar dolacak.
Biraz alışma süreci zor geçecek.
Dolacak ama öğrenciler buna hazır mı? Çünkü yaz boyunca hepsinin rutini değişti.
Yani geç yatıyorlar, ekrana bakıyorlar, dışarıdan içeri girmiyorlar.
Basamak basamak bunları gerçekleştireceğiz.
Uzmanlara göre tatilden okula geçişin en kolay yolu kademeli geçişte saklı.
Kademeli bir şekilde düzenlemeye geçeceğiz. Her gün yarım saat uyku saatini erkene çekmemiz gerekiyor.
Önce uyku öne çekilmeli, artık geç vakitlere kadar televizyon izlemek değil de
Kitap okumak, işte hafif müzik dinlemek ya da işte diş fırçalamak, pijamaları giymek de uykuya geçiş sürecini kolaylaştırabiliyor.
Tatil güzeldi, ödev yok, ders yok.
sonra yemek saatleri.
Kahvaltı ve öğlen saatlerini okula başlangıç gibi, okul varmış gibi başlatmamız gerekiyor. Atıştırmalıklar da burada okul çantasının hazırlanması da sürecin bir parçasıdır.
Başa saracağız tekrardan okulla beraber.
Ve en zoru ekran süresini kısaltmak.
on beş yirmi dakika her gün ekran süresini kısıtlamamız gerekiyor. Ama tabii ki geriye kalan boş saatleri mutlaka alternatifler sunacağız. Kitap okuma, bisiklet binme ya da yürüyüş yapma gibi aktivitelerle o boşlukları dolduracağız.